Az önce.
Az önce Muharrem abinin dört divandan emekli olduğunu söylemiştim.
Evet.
Şimdi görev yaptığı sırada müfettiş geliyor.
Oo.
Ethem Hoca anlattı bana.
Bak başka hoca anlattı da caminin hocası ben değil.
Evet.
Hocamızın imamı. Müfettiş geldi. Neyse müfettişle beraber dedi camiye yaklaştık. Bir baktım dedi bizim Muharrem abi minareye şerefeye çıkmış. Eskiden ezanlar şerefede okunurdu minareden.
Tabii. Evet.
O sırada Muharrem abi dedi başını dedi aşağıda sarkıtmış dedi. Atıverecek kendini zannettim dedi. Yani maksat müfettişi görsün diye.
Ha.
Müfettiş dedi minareden ezan okuduğunu gördü. Ondan sonra neyse aşağıya indi. Aşağıya indi, camiyi kontrol ederken temizlik konusunda hemen saatin üzerine bakmış.
Hmm.
Saatin üzerlerinde genelde toz olur derken zaten Muharrem abi zaten yarım saat önce saati temizlemiş.
Şöyle. Toz var mı? Evet.
Eski hocalardan bilmez mi?
Evet. Yani.
Müfettişin nereye bakacağını. Ondan sonra Muharrem abiye teşekkür takdir vermiş.
Bu camiye bakmayacaksın dedi.
Oo.
Bir cami şeyin üstüne bastı. Baktı. Camiyi inceledi dedi.
Hmm.
Saatin üstüne böyle etti, bir tay etti, tertemiz.
Başka hiçbir yere bakmadı.
Hiç bakmadı, bakmayacaksın dedi zaten.
Aslında bakacaktı.
O kadar insanlar var arkasından iki müfettiş vardı.
Ha.
Bakmayacaksın dedi. Bu cami saatin doğru temiz olduğu sürece bu cami temizdir dedi.
Sen kaç yıl önce oldu bu?
Bu tam 1993 yılında.
93'te. Hmm.
93'te oldu bu olay. Ve ondan sonra dedi ki bana, seni dedi hacca yazacaksın dedi.
26, 33 sene.
Hacca yazacaksın dedi. Sana takdirname için dedi hacca yazdıracaksın, göndereceksin Ankara'ya varınca baş müfettişti. Ömer Balaban adı, Çorumlu.
Ödüllendirecek. Oo.
Ben de dedim ki hocam ne zaman gideceğim ben şeye hacca? 7 ay daha duracağım burada.
Ha.
52 gün günüm kaldı benim dedim.
Ha.
Ben 52 gün sayıyorum, sana 7 ay bekleyemem. Hacca göndereceksin diye hocam. Ben burada dedim çoluğum çocuğum mudunu da gün sayıyorum. 52 gün sonra ben buradan eyvallah diyeceğim.
Gönderirsen şimdi gönder deseydin.
He, gönderemem dedim. Hac mevsimi. Hac mevsiminde gönderecek.
<laughs>
Nasıl gönderecek şimdi?
Doğru.
Bu hac gelecek ki nasıl bu ayda hac mevsiminde hacca gönderecek.
Aynen.
Ama Ümre'yi gönderebilirdi ya.
Yani beni Ümre'ye ben zaten kendim gittim.
He.
Önemli değil. Onun gitmedim.
Bir en güzel anı o muydu?
7 ay bekleyemem.
Başka var mı güzel anı?
He?
Başka anı var mı?
Başka anı işte. Bir de büyük camide görev yaparken 1970'te akşam bir saat önce ezan okuyordum.
Ee, Ne?
Semerci şuradan bağırdı. Ne yapıyorsun lan sen dedi. <laughs> 21 yaşındayım.
Neden ki öyle oldu?
1993'te.
Heyecanlandın mı?
Ne bileyim ben bir akşam zannı oldu zannettim. Geçen Mötte sordu bu Mötte.
Evet.
Şeyin var mı dedi, bir dedi. Abi, tam bir saat kala Allahu Ekber dedim akşam ezanında minareden. Bu da geldi.
Ramazan'da çok oluyordu bizim orada.
Şimdi önceden saatler iler geriye alınırdı.
Çetin abi.
Evet.
O zamanlar bazı hatalar, aksaklıklar oldu yani ezan konusunda.
Çekim mi yapıyorsunuz?
Evet.
Erken okumalar.
Peki, teşekkür ederiz bu anılar için.
Bize teşekkür ederiz.
Tamam, sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çekimi.